Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün de güzel bir modelle geldim. Şöyle sıradışı bir model arkadaşlar. Yelek, battaniye, hırka her şey yapılabilir. Özellikle battaniye çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle zincirlerimi çok fazla sıkılaştırmadan öreceğiniz ne örmek istiyorsanız ona göre ölçüsünü alarak zincirinizi çekersiniz. E, modelimiz dört ve katları olarak da başlayabilirsiniz arkadaşlar. dört ve katları olacak şekilde. Şöyle ben biraz modelimi güzel bir şekilde anlatabilmek için biraz zincir çekiyorum. Sanırım bu kadar yeterli. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Hemen şöyle bir ikinci zincirin dibine şöyle yüksek sık iğne yapıyorum ya da yalancı sık iğne. Hemen yanındaki zincirin içine yine sık iğne, yüksek sık iğne yapıyorum. Her zincirin içine bu şekilde yalancı sık iğne, yüksek sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gidiyorum. Bakın tığımın üzerine ipimi aldım. Hemen yanındaki zincire, yuvaya batıyorum ve bu şekilde sıra sonuna geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Bu arada kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek verebilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Kusura bakmayın, parmağımı da kestim. Yara bantı sarmak zorunda kaldım arkadaşlar. Özür dilerim. dört zincir çektim. Geriye dönüyorum. Bir iki kez tığımın üzerine ipimi doluyorum. Hemen zincirin dibine değil, ikinci yuvaya bakın ikili bir şekilde alıyorum. Bir, iki ve üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki kez doluyorum. Hemen yanındaki yuvanın içine tekrar bir, iki ve üç seferde çıkıyorum. Yani üçlü trabzan yapıyorum. Yine iki kez doladım. Hemen yanındaki yuvaya tekrar bir, iki ve üç. bir, iki kez doluyorum.
Evet arkadaşlar, burada iki kez dolamıyorum. Çünkü zinciri de saydığımız için baştaki şöyle çok fazla sıkılaştırmadan bir kez atıyorum tığımın üzerine ipimi. Şu üçlü trabzanın arasından bu şekilde alarak fıstık toplar gibi arkadaşlar şöyle ilmeklerimi alıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş kez bu şekilde doladım. Şimdi hemen önündeki gelen şuraya arkadaşlar batıyorum. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Hemen önündeki gelen yuvaya şöyle aldım. Sık iğne yapar bir şekilde tığımın üzerine ipimi almadan aldım. Şimdi sıkılaştırmadan şöyle rahat bir şekilde ortasından geçiriyorum. Ve hemen önündeki gelen yine bakın şu yuvaya batıyorum. İlmek çıkardım. bir, iki, üç tane zincir çekip dördüncü zinciri iki ilmeğimi birlikte yukarıya çıkartıyorum arkadaşlar. İki kez doluyorum tığımın üzerine. Hemen önündeki gelen yuvaya tekrar bir, iki ve üç, üçlü trabzan yapıyorum. İki kez doluyorum. Yine önündeki gelen yuvaya bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum. Yine hemen önündeki yuvaya bir, iki, üç. Bakın model çok basit. Hemen tekrar arkadaşlar tığımın üzerine bir kez doladım. Bakın zincir ortada kalacak şekilde şu üçlü trabzanı şöyle rahat bir şekilde çekiyorum. Böyle sıkılaştırmadan rahat bir şekilde çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş fıstık toplar gibi alıyorum. Ve şimdi hemen önündeki bakın yuvaya bu şekilde ilmeğimi alıp tekrar tığımın üzerine ipimi alarak yukarıya çıkıyorum. Hemen yine bakın önüne gelen yuvanın içine batarak bir zincir yapıyorum. iki, üç tane zincir çekiyorum.
Ve dördüncü zinciri iki ilmekten birlikte çıkarıyorum ve bakın ikinci modeli de tamamlamış oldum. İki kez doladım. Hemen önündeki yuvaya geldim. bir, iki, üç. Evet, üç tane, bir, iki, üç. Üçlü trabzandan üç tane yapıyorum. Bir kez tığımı dolayıp zincirle trabzan arasına batarak sıkılaştırmadan rahat bir şekilde fıstık topluyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Bakın beş kez toplamış oluyorum. Ve hemen bu şekilde bırakarak hemen önündeki gelen yuvaya batarak sık iğne yapar gibi hemen yukarıya bu şekilde rahat bir şekilde çıkıyorum. Şimdi hemen önündeki gelen yuvaya tekrar batarak bir, iki, üç tane zincir çekip dördüncü zinciri iki ilmekten birlikte çıkıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Bakın bu kadar arttı arkadaşlar. Bunu kesip bağlayabilirsiniz de daha fazla da kaldıysa veya böyle içine de hemen e, kıvırıp görünmeyecek bir şekilde kaybedebilirsiniz. Kenar süsüyle birlikte yapılabilir. Bir zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Ee, burada arkadaşlar şöyle e, geriye dönmeden önce buraya bir ikili trabzan daha yapalım. Evet, orada e, daha düzgün olması için hemen önündeki gelen yuvanın içine de bir, iki, üç. Evet, bu şekilde dönersek daha iyi olur ve bir zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Şu bakın trabzana, buraya değil arkadaşlar, şu hemen yanındaki trabzanın içine ikili bir şekilde bakın batarak şöyle, pardon, üzerine alalım. Tığımın üzerine aldım. Şöyle yalancı sık iğne yapıyorum. Bir tane. Tekrar üzerine alıyorum. Şimdi bu dolguların üzerine bakın bir, iki, zaten belli ediyor kendini. iki, üç, dört. Evet, dört tane dolgu üzerine yalancı sık iğne yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine aldım. Şu ara boşluklara batmıyorum. Sadece buradaki zincirin tepesine bakın şöyle. Bakın bir tane alıyorum. Bir tane de buradan, yani iki ilmeği birden almış oluyorum. Ve şöyle yalancı sık iğne yapıyorum. Yani ortaya bir tane yapmış oldum. Tekrar alıyorum. Yine bakın bir, iki, üç, dört tane yuva var. Hemen yalancı sık iğnelerimi yine üzerine bu şekilde yapıyorum. Üçüncü ve dördüncüyü de yapıyorum. Ve şimdi bakın ortaya yine geldim. Hemen buradan arkadaşlar yine aynı şekilde ikisini birlikte bakın alıyorum. Ve bir kez böyle sıra sonuna kadar yine geliyorum. Bu kadar arkadaşlar modelimiz. Yani iki sıradan oluşuyor aslında. Tekrar bunun üzerine tekrar başlangıcını göstereceğim. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın arkadaşlar, her modeli bu şekilde fıstık dolgularımızı yaptıktan sonra her seferinde bir zincirle dönüp bu şekilde yüksek sık iğne yaparak böyle sıra sonuna kadar geliyorum. Anlamadığınız yerde videoyu geri sararak tekrar bakabilirsiniz. Dördüncü fıstığımın üzerine dördüncü yalancı sık iğnemi yaptım. Burada dört tane zincirle geri dönmüştüm. Hemen en sondaki zincirin tepesine içine batarak yine yüksek sık iğne ile bitiriyorum. Ve yine bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Geriye dönüyorum. bir, iki kez doladım. Hemen dibine değil ikinci yuvaya arkadaşlar. bir, iki, üç. Üçlü trabzan yapıyorum yine. üç tane. Bakın çok çok gayet basit bir model. Evet, iki kez dolamayı unutmayalım. Hemen tığımın üzerine alıyorum. Bakın üç tane trabzandan bir, iki, üç dört ve beş. beş kez topluyorum fıstıklarımı. Şöyle hemen önüne gelen yuvaya şöyle aldım ve hepsini birlikte çıkıyorum. Ve şimdi tığımı bu şekilde bırakarak bakın bir, iki, üç, üç kez zincir çekip dördüncü zinciri iki, iki ilmeğimden birlikte, birlikte çıkıyorum. Bu şekilde arkadaşlar devir daim eden bir model, dönen bir model. Şöyle anlamadığınız yerde dediğim gibi videoyu geri sararak tekrar bakabilirsiniz. Ben de biraz modelimi yükseltip dönüyorum. Evet, modelimi yükselttim arkadaşlar. Bakın harika bir model, şeker gibi bir model. Çok muntazam ve düzgün görünen ve yapımı da gördüğünüz gibi gayet kolay bir model arkadaşlar. Bakın burada bu dolguları yaptıktan sonra e, zincir çekerek birleştirdikten sonra hemen yanındaki bakın trabzanın tepesine batarak üçte çekiyorum arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Beni izlediğiniz için bakın burası da arka tarafı, çok teşekkür ediyorum. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.